Merhaba arkadaşlar, İsveç'ten, Stockholm şehrinden her birinize selamlar. Yeniden sizinle beraberiz. Arkadaşlar, yeniden kanala abone olan, kanala beğeni atan, fikirlerini yazan herkese sonsuz teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İnşallah sizin dikkatinizi çeken, sizin ilginizi çeken daha güzel videolarla görüşünüzde olacağım. Bugünkü konumuz şu anda bütün dünya medyasının, dünya politikasının dikkatini çeken İsveç'in korona salgısı ile ilgili tedbirlerinde farklılık göstermesi. Şimdi İsveç neden karantina almadı? İsveç neden diğer ülkelerdeki gibi halkının evden dışarıya çıkmasını neden yasaklamadı? Şimdi de gördüğünüz gibi arkadaşlar, bütün dünya ülkeleri bir tarafa gidiyor. İsveç kendi aklınca kendi <laughs> yolunu bulmuş, kendi yoluna doğru adımlıyor. Ama hakikaten de bu böyle mi arkadaşlar? Ve bu böyleyse neden böyle? Şimdi bakalım arkadaşlar, koronavirüsün Avrupa'ya girdiği günden bugüne kadar İsveç devletinin aldığı tedbirleri gözden geçirmeye. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar herkese uyarı verildi. Çıkmayı kısıtlayın diye uyarı. İkinci planda arkadaşlar bütün ülkelerde olduğu gibi burada da yukarı okullar ve üniversiteler kapatıldı. Evden online sisteme geçildi ve herkes evinden tahsiline devam ediyor. Sadece olarak anaokullar ve ortaokullar hala birçoğu gündemde çalışıyor ve orada da düşünce çalışan anne ve babaların, özellikle de sağlık oranında çalışan anne ve babaların çocuklarına bırakabilecekleri bir yer olması için hala çalışıyor. Üçüncü planda arkadaşlar virüs Avrupa'ya girdiğinden bugüne kadar veya İsveç'e girdiğinden bugüne kadar veya girdiği günden bütün hastanelerde, yaşlılar evinde ziyaretçi kabulü durduruldu. Dördüncü arkadaşlar, İsveç kültüründe kendine çok büyük bir yer tutmuş, İsveç ehalisinin, İsveç halkının çok saygıyla karşıladığı ve herkeste görmek istedikleri, fark etmiyor kadın, çocuk, erkek, el sıkışma kuralı mı diyelim ne diyelim vardı önceden ve bu herkes, çalışan herkese selamlaşma gibi çok önemli etik kurallardan biriydi şimdiye kadar. O aradan götürüldü, o aradan kaldırıldı. Şimdi hiç kimse, iş başında olan hiç kimse el sıkarak diğer partneri selamlamıyor. Ki bu İsveç kültüründe önce yapılmadığı halde çok kötü algılanıyordu. Yani kültürel oranda da bir değişiklik yaptılar.
Beşinci arkadaşlar, her yerde olduğu gibi insanlara uyarı verildi. Lazım olduğundan daha çok dışarıda bulunmama uyarısı, gerektiğinden fazla dışarıda olmama, alışveriş merkezlerinde olmama, çok sık oranlarda bulunmama tavsiyesi verildi. Ama karantin ve dışarı çıkmak olmaz kuralı gibi bir şey yok. Hala yok. Söylediğimiz gibi dışarı çıkmama uyarısı daha çok 65 yaş üzeri ve hasta insanlara daha çok uyarıldı. Bu insanlara önceden de, yani virüsten önce de İsveç'te hemtjänst deyilen bir şey var. Yani ev hizmetleri diye bir şey var. Bir hizmet var. O hizmet yardımıyla bu insanların evlerinde temizlikler yapılıyordu. Bu insanlara alışverişleri yapılıyordu. Evde yemek hazırlama, onlarla sohbet etme, dışarı çıkma vesaire ev hizmetleri tarafından gideriliyordu. Şimdi şu virüs döneminde o hizmetler daha da genişlendirildi. Evden dışarı hiç çıkamayan yaşlılar için. Alışveriş yerlerinden insanlara yardım etmek için bir uygulama daha yapıldı. Yalnız yaşlı insanlara değil, herkese yardım etmek için ya siparişi veriyorsun, eve getiriyorlar, alacağın şeyleri, listeyi telefonla söylüyorsun veya online yapıyorsun, eve getiriyorlar veya sipariş ediyorsun, sana bir kod veriliyor. İnternette sipariş ediyorsun, sana bir kod veriliyor ve o kodla gidiyorsun, küçük küçük kutular var, o kutulardan aldığın şeyleri eve getiriyorsun. Başka insanlarla bir ortamda olmadan, hiçbir yakınlık olmadan tabii. Uyarı arkadaşlar bütün dünya ülkelerinde olduğu gibi mesafeyi koruma uyarısı oldu. Bu zaten İsveç'te vardı. <laughs> Bu resimde gördüğünüz gibi İsveç'in virüs olmadan önceki hali de zaten böyleydi. Bir otobüse binirken falan başka bir insanın yanında oturamazsın. Oturmak yani etik, normal düşünülmüyor bir İsveçli tarafından. Boş yer varsa boş yerde başka bir yerde oturacaksın. Mesafe İsveçlilerde çok önemli. Zaten bu böyleydi. Virüsten önce de böyleydi ve şimdi de daha çok olmaya <laughs> başladı.
Şimdi
Azıcık hastaysan evde kal, dışarıya çıkamazsın uyarısı verildi ya. Ama başka alternatif tıp hizmetlerinden istifade için de şerait yaratıldı. Yani yalnızca soslarma telefon açmak değil de başka soruların varsa online doktor arama hizmeti önceden de vardı. Şimdi daha çok çoğalmaya başladı. Bir app telefonuna veya evdeki Bilgisayarına yüklüyorsun ve doktorunla öyle canlı görüntüyle konuşuyorsun. Doktorun suallerini veriyor ve senin evde mi kalman gerektiğini veya yardım alman gerektiğini belirliyor. Kendi fikrinle arabaya oturup da veya bir başkasının yardımıyla hastaneye asla giderilmemesi uyarıldı. Stockholm arkadaşlar İsveç'in epidemi sentrumu. O yüzden yani daha çok hasta burada, daha çok virüs taşıyanlar, hasta olanlar burada. Stockholm şehrinde ve o yüzden Stockholm'dan diğer küçük şehirlere ahaliye uyarı verildi ki gidilmeyi durdurun. Ve herkes de bu uyarıya, herkes değil de çoğunluk bu uyarıya uyum sağlamaya çalışıyor. Söylediğim gibi arkadaşlar bunlar uyarılardı. İsveç halkına uyarılar virüsle ilgili. Ama yasak da var tabi. 50 kişiden fazla kişi bir ortama, bir yere toparlanamaz. 50 kişiden fazla insan bir yere toparlanamaz. O zaman polisler tarafından müdahale ediliyor. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar hani İsveç hiçbir tedbir almıyor. İsveç diğer ülkelerin virüsle verdiği mücadeleyi vermiyor diye bir şey yok. Diğer ülkelerde yapılan her şey burada da yapıldı. Sadece daha çok uyarı formasında, yasaklar çok az. İsveç halkı çoğunlukla bu uyarıya uyum sağlamaya çalışıyor.
Şimdi
Söyleyemem arkadaşlar, sabah veya 5 gün sonra ne olabilir diye söyleyemem. Belki burada da herkesin evine kapanması uyarı değil de yasaklanacak. Ama halihazırda burada böyle bir şey yok. Ama söylediğim gibi herkes evinde ve herkes dışarıya çıkmasını çok çok yukarı bir oranda kısıtladı. <clears throat> İsveç devletinin arkadaşlar virüsle savaşta kendini bu tür ifade etmesi halkın çoğu tarafından doğru olarak algılanıyor.
ve
Press konferanslerde, raporlarda ölüm sayısının ve virüsü taşıyanların ve virüsten hasta olanların sayının diğer ülkelerden hiç de yukarıda olmadığı söyleniliyor.
Çünkü
Press konferansta ölüm sayının 793 ve virüsü kapanların, hasta olanların sayının 8000'i geçtiğini söylediler.
bu rakamlar
Arkadaşlar bütünlükle total yasak uygulamış ülkelerden hiç de yukarıda değil. Ülke sayını düşünürsek, ülkedeki yaşlı insanların sayını yüzde bilmem kaç oranını düşünürsek bu rakamlar başka Avrupa ülkeleri ve başka ülkelerden hiç de yukarıda bir durumda değil. Ve son olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi İsveç'te küçük küçük tedbirler alındı. Diğer ülkelerle uygulanan karantin, dışarıya çıkmama burada da var ama yasak olarak değil, uyarı olarak var.
Ve bu uyarılara da ülke ahalisi sorumluluk alıyor ve uyarılara uyum sağlamaya çalışıyor. Küçük video ne kadar ilginizi çekecek bilmiyorum ama bütün gazetelerde, medyada İsveç hakkında bu haberleri okuduğum için hani burada hiçbir iş yapılmıyor, tedbir alınmıyor fikrinin gündemde olduğunu düşündüğüm için şu küçük küçük detayları <clears throat> göstermeye çalıştım.
Hadi hoşça Burada hiçbir
İlginizi çektiyse ne mutlu bana. Çok teşekkür ederim seyrettiğiniz için. Hani abone olmayı, beğeni düğmesine tıklamayı, fikirlerinizi, düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.
ve
Hoşça kalın.